Eline sağlık, güzel olmuş.
Teşekkürler abicim, afiyet olsun. Hoş geldiniz. Ben hemen tabak getireyim. Abi, iyi misin?
Ufak bir sıyrık, sıkıntı yok. Hallettik, büyütme.
İyi misin?
İyiyim reis. Ufak bir sıyrık, sıkıntı.
Azade.
Ben hemen bir şeyler getiriyorum.
Boşuna getirirsin, bir şey yok. Hallettik dedim.
Şamo sen de ablana yardım et oğlum.
Tamam reis.
Siz ikiniz. Belli ki devlet memurluğunuz artık bitti. Ama bu demek değildir ki sokaklara çıkıp mafyacılık yapacaksınız. Onu indireceksiniz, bunu kaldıracaksınız. Eseceksiniz, gürleyeceksiniz. Bundan sonra benden habersiz hiçbir şey yapılmayacak. Yapmanız durumunda da mutlaka hesabını verirsiniz.
Reis, bak. Sana saygısızlık etmek istemem. Biz mekana gittik, bilgi toplamak için. Habib'le ilgili herhangi bir şey bulabilir miyiz diye. Biz içeriye girdik. Adamlar bize sataştı. Onlar bize sataşınca biz de onlara karşılık verdik. Ne yapsaydık reis? Bıraksaydık da adamlar bizi orada dövse miydi?
Bak koçum, sen çok sinirlisin. Ama sana bir abi tavsiyesi vereyim. Mutluyken söz, üzgünken ver, sinirliyken cevap verme. Bunların hepsinin sonunda istisnasız pişmanlık olur. Bir şey öğrenebildiniz mi peki?
Yok. Ama adamlar durduk yere bize saldıramayacakları için iletmek istedikleri mesaj belli.
Halbuki abisi de biat etmeye gelmişti. Hadi yiyin bir şeyler.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.